Arkadaşlar, bugün sizlerle Ferited'in evini tanıtacağız. Ferited'i biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün sizlerle Ferited'in evini tanıtacağız. Böyle Ferited'in evini yaptık arkadaşlar. Ferited'in evine benziyorsa abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi size içini göstereceğim. İçi pek benzemiyor ama içini böyle yaptım arkadaşlar. Böyle aşağıya iniyoruz. Buradan da yukarıya çıkıyorsunuz. Ferited'i biliyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bu Ferited'in evi. Ferited'i izliyorsanız biliyorsundur. Bunuzdur bu evi. Burada işte örümcek, örümcek çocuğun, örümcek kızın yatağı var. Burası da Ferited'in odası. Ferited'in yatağı var. Normalde Ferited'in bilgisayarı da vardı ama ben bilgisayar bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Güle güle.